Çocuklar merhaba. Geçen dersimizde sayıların okunuşunu ve yazılışını öğrenmiştik. Bu dersimizde sayı ve basamak değerleri ve doğal sayıların karşılaştırılmasını öğreneceğiz. Vakit geçirmeden hemen dersimize başlayalım. Sayı değeri nedir? Çocuklar, sayı değeri sayının kendisidir. Yani sayının kendisi kaç burada? 7. Sayının kendisi kaç? 1. Sayının kendisi kaç? 9. Kendisidir. Yani aynısını yazacağız sayı değeri dediğinde. Basamak değeri ise bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Basamak değerini basamağa göre değerlendireceğiz. Birazdan göstereceğim. Şimdi önce bu sayının okunuşunu yapalım mı? Nasıl yapıyorduk? Buralara nokta koyuyorduk. Birinci noktamızın adı bindi. İkinci noktamızın adı milyondu. Hadi okuyalım. 384 milyon 78 bin 917 şeklinde okunan bu sayının sayı değerlerini yazalım hadi. Sayı değeri kaçtır? Sayının kendisi. Yani buraya 1 yazacağız. Buraya 9 yazacağız. 8 yazacağız. 7 yazacağız. 0 yazacağız. 4 yazacağız. 8 yazacağız ve 3 yazacağız. Sayı değerlerini kolaylıkla bulacağız. Sayı değerlerinin toplamını isterse de buradaki rakamları toplayıp sayı değerlerinin toplamını bulacağız. Ancak basamak değerinde bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Hemen etkinliğimizde üzerinde daha güzel anlatalım. Aşağıda verilen sayıların basamak değerlerini bulalım demiş. Basamak değerlerini şuraya kadar zaten geçen yıldan öğrenmiştiniz. 4 birler basamağında olduğu için 4 kere 1'den 4 oluyor. Bu onlar basamağında olduğu için 0 tane ondan 0 oluyor. Bu yüzler basamağında olduğu için 2 tane yüzden 200 oluyor. Bunun basamak değerinin 6000 olduğunu biliyorsunuz. Bu 10 binler basamağında olduğu için 8 tane 10.000 demek. O da 80.000. Bu 100 binler basamağında olduğu için 3 tane 100.000 yani 300 bindir basamak değeri. 7 milyonlar basamağında olduğu için 7 tane 1 milyondan oluşur. Yani 7 milyon basamak değeri 7 milyondur. Bu 9 tane 10 milyondan oluşur. Hemen 9 tane 10 milyon yazıyorum. O da 90 milyon. Diğeri de 5 tane 100 milyondan oluştuğu için 500 milyon şeklinde basamak değerini alır. Çocuklar, biz kolay yolunu öğretmiştik size. Birinci rakamın yanına hiçbir şey koymuyorsunuz. İkinci rakamı yazıyorsunuz. Yanına bir sıfır koyuluyor. İkinci rakamı yazıyorsunuz. Yanına 2 sıfır koyuluyor. Buraya bir sıfır daha koyabilirsiniz. Fark etmiyor. Bu rakamı koyuyorsunuz. Yanına 3 sıfır. Bu rakamın yanına 4 sıfır. Bu rakamın yanına 5 sıfır. Şu rakamın yanına 6 sıfır. Buradaki rakamın yanına 7 sıfır ve buradaki rakamın yanına da 8 sıfır koyuluyor. Yanına koyulacak sıfırları sıra sıra koyarsanız da bulursunuz. Bu da size bir taktik olsun. Evet, etkinliğimizin diğerine geçelim. Aşağıda verilen sayıların basamak değerlerinin toplamını bulalım diyor. Hemen kısa yoldan yapalım. Birinci sayıyı yazıyoruz. Yanına hiç sıfır koymuyorsunuz. Bu sayının basamak değeri yanına bir sıfır koyarak bulunur. Bu sayının basamak değeri yanına 2 sıfır koyarak bulunur. Bu sayının basamak değeri yanına 3 sıfır koyularak bulunur. Bu sayının basamak değeri 4 sıfır konulur. Bu sayının basamak değerinde 5 sıfır konulur. Bu sayının basamak değerinde 6 sıfır koyulur. Bu sayının basamak değerinde 7 sıfır koyacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 0. Bu sayının basamak değerinde de 8 tane 0 koyuyorum. Ne yapacağım sonra? Bunları toplayacağım. Nedir burası? 900 milyon. Bu da 80 milyon. Bu da 7 milyon. 300 bin. 60 bin. 8 bin. 100. 20 ve 4. Bu rakamları topladığımızda 4, 2, 1, 8, 6, 3, 7, 8, 9. Böyle bir sayı oluşur. Dikkatinizi çekti mi? Basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşit, sayının tümüne eşit. Bunu da dikkatinizi çekeyim. Ha, burada ayırmayı yanlış yaptım. Şurası ve şurası noktalarımız buralarda olacak. Hemen okunuşunu söyleyelim. 987 milyon 368 bin 124 şeklinde okunur bu sayımız. Evet, etkinliğimize geçelim. Hadi sayıyı okuyalım.
Noktaların birincisi 1000 diye, ikincisi milyon diye okunuyordu. Hadi yapalım. 432 milyon 875 bin 203 sayısındaki en büyük rakamın basamak değeri kaçtır diyor. En büyük rakam, rakam olarak büyük olanlar. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dur. Buradaki rakamlardan hangisi en büyük? Rakam olarak bu büyük. Bunun basamak değerini soruyor. Bunun basamak değeri de 100 binler basamağında olduğu için 800 bin olacak. Ve biliyorsunuz bunun basamak değerini yazarken ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Bunun yanına hiç sıfır yok. Buna 1 0, buna 2 0, buna 3 0, buna 4 0, buna 5 0 koyacağız. Hemen 5 sıfırımı koyuyorum. 800 bin olacak bunun basamak değeri. Evet, etkinliğimize geçelim. Önce sayının okunuşuyla başlayalım. Sayının okunuşunda üçer üçer ayırırız. Birinci noktanın adı 1000, ikinci noktanın adı milyon olarak okunur. Okuyalım. 356 milyon 578 bin 495 sayısında tekrar eden rakamların basamak değerleri toplamı nedir diye bize soruyor. Tekrar eden rakamları önce yazacağız. Pardon, 356 bin milyon 578 bin 495 sayısında yapalım. Hemen tekrar eden rakamlara bakalım. Bu rakam tekrar ediyor. Başka bu rakam tekrar ediyor. Ve şu rakam tekrar ediyor. 3 tane 5 var tekrar eden. Diğer rakamlar zaten birer kere yazılmış. Onlar tekrar etmiyor. Bunların basamak değerlerinin toplamını soruyor. Bunun basamak değeri biliyorsunuz 5'tir. Bunun basamak değerini yazarken 5 yazıyorsunuz. Buna 0 koymuyorduk. Buna 1 0, buna 2 0, buna 3 0, buna 4 0, buna da 5 0 koyacağım. O zaman 500 bin olur bunun basamak değeri. Bunun basamak değerinde de bakın buna 0 koymuyorduk. Buna 1 0, buna 2 0, 3 0, 4 0, 5 0, 6 0, 7 0 koyarak yazacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunların toplamını istiyor benden. Ayırayım. 50 milyon. 50 milyon 500 bin ve 5 sayılarını topluyorum. Benden bunların toplamını istiyor ve ben Topladığımda 50 milyon 500 bin 5 olduğunu görüyorum bu rakamların basamak değerlerinin toplamının. Etkinliğimize geçelim. 5A 9, 1, 2, 3 A sayısında rakamların sayı değerlerinin toplamı 28'dir. Buna göre yüz binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diye bize soruyor. Sayı değeri ne demek? Buradaki rakamların toplanması demek. Buradaki rakamların tümünün toplanmasından, yani 5'i, A'yı, 9'u, 1'i, 2'yi, 3'ü ve A'yı topladığımızda ne oluyormuş? 28 oluyormuş. Biz bunları bir toplayalım. 9, 10, 15, 20. Demek ki A'lara kaç kaldı? A'lar ikisi 8 olmalı. İki tanesinin 8 olması için A'lara 4 4 yazılması gerekiyor çocuklar. 4 4 yazarsak 8 olur ve topladığımızda 28 olur. Bizden ne istiyor? Yüz binler basamağındaki rakamın basamak değerini istiyor. Hadi basamakları sayalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı ve milyonlar basamağı. Yüz binler basamağını biliyorsunuz. Şurası. Bunun basamak değerini yazarken nasıl yapalım? Bakın sayımız artık ne oldu? 5, 4, 9, 1, 2, 3, 4'ten oluşan, yani 5.491.234 sayısının yüz binler basamağındaki sayının basamak değerini istiyor. 4 yazıyorum. Yanına kaç sıfır koyacağım? En baştakine 0 konmaz. Buna 1 0, buna 2, buna 3, buna 4, buna 5 0 koyuyordum. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 400.000 olduğunu bulacaksınız sayı basamak değerinin. Diğer sorumuza geçelim. 8 basamaklı, rakamları farklı, en küçük doğal sayının binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Hemen 8 basamaklı bir sayı çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane rakamdan oluşacak. Rakamları farklı olsun diyor. Küçük olsun diyor. Hemen sayımı yazacağım. Ya en küçük dediği için kaçla başlamam lazım? En küçük rakam olan 1 ile başlamam lazım. 1'den sonra 0'ı yazarız her zaman çocuklar. Küçük sayılar isteniyorsa bizden 1'den sonra 0 yazılmalıdır. Rakamları farklı dediği için buraya 2, buraya 3, buraya 4, buraya 5, buraya 6 ve buraya 7 yazıyorum. Bize ne soruyor? 8 basamaklı yaptım. Rakamları farklı yaptım. Küçük bir sayı yaptım. Binler basamağındakinin basamak değerini istiyor. Binler basamağı hangisi? Birler basamağı, onlar, yüzler ve binler basamağı bu. Bunun basamak değeri nedir? 4000 olmalıdır cevabımız.
Geçelim doğal sayıların karşılaştırılmasına. Doğal sayıların karşılaştırılması çok kolay. İlk önce şunu hatırlatayım. Basamak sayısı fazla olan daha büyüktür. Ona bileceğiz. Basamak sayısı eşit ise bölük bölük ayırarak bakacağız. Önce milyonlar bölüğüne bakılır, sonra binler bölüğüne bakılır, sonra birler bölüğüne bakılır ve karşılaştırma yapılır. Çocuklar hemen bu sayıları karşılaştıralım şimdi. Ayırıyorum. Bu üçer üçer ayırma mutlaka yapmanız gereken bir ayırma. Üçer üçer ayırıyorum. Bunun milyonlar bölüğüne bakalım. Bunun milyonlar bölüğüne bakalım. Bakın burası milyonlar bölüğünden başlayacaksınız karşılaştırmaya. Bunun 6 milyonu var. Bunun 66 milyonu var. 66 milyonun daha büyük olduğunu zaten anlıyorsunuz. Milyonlar bölüğünden diğerlerine bakmama bile gerek yok. Bunda 66 milyon var. Burada 6 milyon var. Tabii ki bu büyüktür olacak. İkinci sayımıza geçelim. Sayıların okunuşunu da yapalım mı? Bu 66 milyon 666 bin 666 sayısıdır. Bu sayı ne? 6 milyon 666 bin ve 666 sayısıdır. Şimdi buradaki sayıları karşılaştıralım. Noktalarımızı koyalım ve sayımızı okuyalım. 4 milyon 781 bin 289 şeklinde okunur. Bunu okuyalım. 3 milyon 694 bin 128 sayısıdır. Binler ve milyonlar bölüğünden başlıyoruz karşılaştırmaya. Bunun milyonlar bölüğünde 3, bununkinde de 4 var. 4 milyon tabii ki 3 milyondan büyük olacağı için buraya büyük işareti koyuyorum. Diğer sayımızı okuyalım. Hemen binin noktasını ve milyonun noktasını koyuyorum. 487 milyon 613 bin 589 diye okunur. Bu sayının okunuşu nasıldır? 489 milyon 456 bin pardon 498 milyon 456 bin 789 şeklinde okunacaktır bu sayımız. Hemen milyonlar bölüğünden karşılaştırmaya bakıyorum. Bunun milyonları 498 milyon, bunun milyonu 487 milyon. Tabii ki 487 498 milyondan küçük olacağı için küçüktür işareti koyuyorum. Diğer sayımızı okuyalım. Noktalarımı koydum. Okuyorum. 102 milyon 786 bin 300 şeklinde okunur. Bunun okunuşu nasıldır? 102 milyon 365 bin ve 300 sayısı şeklinde okunur. Evet çocuklar, karşılaştıralım. Milyonlar bölüğüne bakıyorum. 102 milyon. Bununkine bakıyorum. Bu da 102 milyon. O zaman kime bakacağım şimdi? Ortadakine, yani binliklerine bakacağım.
Bunun 786 bini var. Bunun 365 bini var. Tabii ki 786 bin 365 binden büyük olacak. Birliklere bakmama bile gerek yok çocuklar. Diğer sayıları karşılaştırma konumuza geçelim. Yine aynı şekilde yapalım mı? Önce okunuşlarını verelim. Bu noktamızın adı milyondu. Bu noktamızın adı bindi, hatırlatayım. 7 milyon 385 bin 497 şeklinde okunur bu. Şimdi buna bakalım. Ayırıyorum. 7 milyon 385 bin 205 şeklinde okunur. Şimdi karşılaştırmaya geçeceğim. Bu ne? Milyonlar bölüğü. Bunun da milyonlar bölüğü burası. İkisinde de 7 milyon var. O zaman ne yapacağım? Binler bölüğüne bakacağım. 385 bini var. Bunun 385 bini var. Bunlar da eşit. Ne yapacağım? Birler bölüğüne bakacağım. 497 var. 205 var. Ne yapacağım? Tabii ki buraya büyük işareti koyacağım çocuklar. Diğer soruya bakalım çocuklar. Hemen sorumuzun okunuşuna bakalım. Sayımızın okunuşuna bakalım. Noktalarımı üçer üçer ayırarak koydum. Bu taraftan itibaren 3 tane ayırıp koyuyorsunuz. 18 milyon 648 bin 9 şeklinde okunur. Bu sayı nasıl okunur? 186 milyon 480 bin 9 şeklinde okunur çocuklar. Bu sayıları karşılaştırırken yine milyonlarına bakacağım. Bunun 186 milyonu var. Bunun 18 milyonu var. Tabii ki küçük işareti koyacağız çocuklar. Sayıların birbirine benzemesine rağmen bu ayırma işlemini, bölükleri ayırma işlemini gerçekleştirdiğimizde çok kolay bir şekilde yaparız. Diğerini ayıralım. Üçer üçer ayırıyorum. Buna dikkat edin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üçer üçer ayırıp nokta koyuyorum. 26 milyon 684 bin 763 sayısı. Bu sayının okunuşunu yapalım. 26 milyon 648 bin 763 sayısı. Hemen milyonlardan karşılaştırıyorum. Bu 26 milyon, bu da 26 milyon. İkisi eşitse binler bölüğüne geçiyorum. Burası 648, burası 684. Hangisi büyük? Tabii ki bu büyük olacak. Diğer sayımıza geçelim. Okunuşuyla başlayalım. 268 milyon 497 bin 365 sayısı. Bu sayıyı okuyalım. 380 milyon 75 bin 956 sayısı. Ne yapıyorum şimdi? Binlik milyonlar bölüğünden itibaren karşılaştırmaya başlıyorum. Bunun 268 milyonu var. Bunun 380 milyonu var. Tabii ki burasına küçük işareti koyacağız. Diğer sayımızı okuyalım.
Bu binler bin diye okunuyor. Bu milyon diye okunuyor. 10 milyon diyorum. Başka okunacak bir şey yok. 10 milyon diye okunur bu. Şimdi buna bakalım. 9 milyon 999 bin 999 şeklinde okunur çocuklar. Hemen bakıyorum, bunun 9 milyonu, bunun 10 milyonu var. 10 milyon tabii ki daha büyük olacak. Diğerlerini karşılaştırmaya gerek kalmadı çocuklar. Diğer etkinliğimize geçelim. 712 nedir? 712 milyon 494 bin 523 sayısının 10 binler basamağındaki rakam ile milyonlar basamağındaki rakam yer değiştiriyor. Oluşan yeni sayı kaçtır diye bize soruyor. Hemen basamakların adlarını yazarak işlemi daha kolaylaştırayım. Birler basamağı, onlar, binler, pardon yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar. Hangileri yer değişecekmiş? On binler. On binler neresi? Şurası. Milyonlar basamağı burası. Bu ikisi yer değiştiriyor. Yani 2'yi buraya yazacağım. 9'u buraya yazacağım. Sayı nasıl olur? Böyle 4, 2, 4, 523. Yeni sayı kaç oluyor? Hemen okunuşunu da yapalım. 719 milyon 424 bin 523 şeklinde okunur yeni sayımız. Diğer etkinliğe geçelim. Önce sayının okunuşuyla başlayalım. Sayının okunuşunu yapmak için hemen noktalarımı koyuyorum. 1, 2, 3 nokta, 1, 2, 3 nokta. Birinci noktamız milyondu. 8 milyon 987 bin 24 sayısının milyonlar basamağındaki ve yüz binler basamağındaki rakamların yerleri değiştirildiğinde sayı nasıl değişir diye bize soruyor. Şimdi sayımızı önce bir yazalım. Eski sayımız bu şekildeymiş. Sonra diyor milyonlar basamağı, ki milyonlar basamağı hangisi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, milyonlar bu. Yüz binler bu. Bu rakamların yer değiştirdiğini söylüyor. O zaman sayı yeni hali bu şekle döner. Yeni hali bu. Bu da eski hali. Eskisine göre arttı mı azaldı mı çocuklar? Eskisine göre yeni hali arttı. Ne kadar arttığını bulmak için ne yaparız? Çıkarma yaparız. Hemen yapıyorum. 890 Bu şekilde yazdıktan sonra çıkarmamı gerçekleştiriyorum. 0, 0, 0, 0, 0, 18'den 9 çıktı 9. Demek ki arada 900 binlik bir artış var. Çocuklar eski haline göre 900 bin artmış eskisine göre. Aşağıdaki doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayın diyor. Birinci sayımıza bakalım okunuşuna. 6.316.428 sayısı. Bu sayımız 6.108.214 sayısı. Bu sayımız 6.928.400 sayısı. Karşılaştırırken önce milyonlarına bakacağım. Kaç milyon var? Evet. Bu 6 milyon, bu 6 milyon, bu 6 milyon. O zaman kime bakıyorum? Binler bölüğüne bakıyorum. Binler bölüğüne baktığım zaman hangisinin küçük olduğunu anlıyorum. 108 tabii ki diğerlerinden 108 bin, 928 ve 316 binden hangisi küçük? Bu küçük. O zaman B sayısı küçüktür. Kimden? A sayısından. Çünkü 316 bin o. A sayısından. O da küçüktür C sayısından şeklinde yazabiliriz çocuklar. Son sorumuza geçelim. 6, 0, 5, 7, 2, 3, 9 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 7 basamaklı en küçük sayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı. Küçük olmasını istediği için kiminle başlayacağım? 0 ile başlayamayız. 0 ikinci sıraya gelmelidir en küçük sayılarda. 2 ile başlayacağız. 2, 0, sonra 3, sonra 5, sonra 6, sonra 7 ve 9. Tamam. Oldu. Şimdi 7 basamaklı en büyük sayıyı bulacağız. Büyük olmasını istediğimiz için bu sefer büyük sayıdan başlıyorum. 9, 7, 6, 5, 3, 2, 0. En büyük sayı da bu şekilde yazılmalıdır. Diğerine geçelim. 4, 0, 8, 9, 2, 6, 1, 3 rakamlarıyla yazılabilecek 8 basamaklı en küçük sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı olacak. Küçük olmasını istediği için 0 ile başlayamam. 1 ile başlayacağım. 2, 0 hep ikinci sıraya gelecek. 1, 0, 2, 3, 4, 6, 8, 9 şeklinde yazmalıyım. Şimdi 8 basamaklı en büyük tek sayı diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 basamak yaptım. Büyük olmasını istediği için 9'da başlayabiliyor muyum? Evet, başlayabiliyorum. 9'u en başa yazıyorum. Sonra 8'i yazıyorum. Sonra 6'yı yazıyorum.
Sonra 4'ü yazıyorum. Sonra 3'ü yazıyorum. Sonra 2'yi yazıyorum. Çocuklar sonra 1'i yazamam. Çünkü 1'i en sona yazacağım tek olması için. 1 ile 0'ın da yerini bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Eğer videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız da videonun abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirin çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.